Bugünkü kazanç aracı olarak gayrimenkul en önde giden bir araçtır. İnsanların yatırımlarını gayrimenkule, eve, arsaya ve tarla gibi yatırımlara yönlenmesinde fayda var.
Dolar, euro ve altındaki düşüşler ve çıkışların emlak sektörünü olumsuz yönde etkilediğini belirten Trakya Umum Emlak Müşavirleri Derneği Edirne Şube Başkanı Aytaç Feda, en önemli kazanç aracının gayrimenkul olduğunu söyledi.
Dolar, euro ve altındaki hareketlenmeler, düşüşler ve çıkışlar bu emlak sektörünü olumsuz yönde bayağı etkiledi. Zamanında evini satıp kredi kullanan ve bu krediyi dolara, euroya ve altına yatıranlar şu an zarar etmiş durumdalar. Bu zararını karşılamaları için de beklemek zorunda kaldılar. Dolar ve euronun artmasını bekliyorlar. Bu yönden emlağa yatırımlar durdu. Ancak dolar ve euro eski rakamlarını kazandığında yeniden e, kişilerin bunları bozdurarak yeniden gayrimenkule, arsaya, tarlaya ve eve yatırım yapacakları inancındayız. Ve bu konuda daha mantıklı hareket ederler. Çünkü dolar, euro ekonomiye bağlı. Ama bugün bir almış olduğunuz arsa daha fazla değer kazandırıyor. Bunu daha önceki haberlerde de söylemiştik. Bugünkü kazanç aracı olarak gayrimenkul en önde giden bir araçtır. İnsanların yatırımlarını gayrimenkule, eve, arsaya ve tarla gibi yatırımlara yönlenmesinde fayda var.